Lollar abi, lollar kanka yürüyemiyorlar.
Nasıl lan? Ben de geldim. O da orada. Oğlum kimse ölmedi lan ultime. Yine kimse.
Ay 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 ay. Sonra <laughs> bir yerde sıç.
Girebilirim aslında, 3 canım var. O döndü hele.
Çek atacaktım da beyler.
Al silah. Helal lan.
Neyim ben?
He's coming. Look here, I look city, okay?
CT, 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 CT.
Biri gitti. Eğlenmeye hazır mıyız? Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı.
Lan söylesene.
Neyi?
Onu dinleyeyim seni mi?
Beni dinle.
Last player standing.
İzle şimdi. İzle. Şu eli alayım dinleyeceğim. Bekle.
Clutch or kick.
One enemy remaining.
Bak gördün.
Arkalıyor bizim monte. Bir tane daha var.
Yani işaretlediğim yerde vardı beyler.
Oğlum bura nasıl o?
Arka geldi. Vuracak bizi.
Bir düşman kaldı.
Bıçakla bıçakla lan oğlum. Oğlum ora nasıl bir yer? O bug mı lan? Yoksa normal bir şey mi o?
Çıkamıyor musun?
Bug herhalde ya.
Aman abi ilk defa gördüm. O neymiş öyle?
Ha, ben de Reddit'te okudum.
Aa, Refresh 3 lira. Hadi bakalım bu maçta bir inşallah Rezal'ın plastik atacak. Helal oğlum.
70'e düşüyor.
Oğlum ekran kartını bozarsın bu arada.
Ne yapmam lazım işte?
Tamir.
Titriyecekler.
Hep long.
Dur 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 vurdum. Hepsini vurdum amına koyayım dur.
54 7 sağda.
Kanka.
Oğlum adam
sağda. Başarılı.
Helal abi.
Helal. Side.
Duvar var önünde.
Metalde galiba.
Bekle neydim var? Robot.
Kanka 120 vurmuşum. Kanka
Nasıl seviliyor zaman akım? Ben anlamadım niye.
Niye seviliyor?
Oyna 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 oyna.
Oyna. Aa ya şey ultim var.
Ananı sikeyim.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Aa, efsane flick gitti bu arada.
Şifacı indi.
Furkan gördün mü duvarı?
İyi de teleport gelecek.
Gelsin.
Girmemiz lazım.
Dikkat dikkat.
Teleport var ha. Oha Berkay hile misin?
Bir düşman kaldı.
Love HP.
Oyuncu.
Hepsi oradaydı.
Ya oğlum ya pazar neresi? Neresi? Süresi.
Kaç kaç süresi yok.
Hayır. Tam B'de.
Helal lan sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koymuş.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes neredeymiş?
7 mermi.
Helal sana be.
Altı üstü birer
Amına koyayım.
Bombayı al da kurbağa ya.
Ayakta kalan son
Baksana Mehmet neler yapıyorken. Mehmet diyorum Furkan.
Geliyor sağdan.
Kanka bu arada Spike kursaydın ya, niye kurmadın? Aa, izinli miydin? Ne? Ne?
Oğlum
Nasıl yani?
Nezaketi felakete çevirdin.
Helal. Helal, helal Mert.
5 oradan bela tam anlamam, bir sana bela.
Kapattılar burayı.
Şimdi dönebilirsin istersen.
Bir şey geçti önümden. Ogi gözüküyoruz buradan. Kafam gözüküyor. Buradalar.
Gel bana heal at, heal at bana, heal at bana.
Aa, Ogi! Ogi!
Kaç var orada?
Öldü.
Helal.
Ogi benim yok, canım yok. Ogi <laughs> gel şuraya.
Helal lan sana.
Gel.
Vurdun hepsini.
Bir düşman kaldı.
Ogi!
Bela bela bela.
Canım yok canım, alo. Kalk ayağa kalk. Kalk.
Arkanızda adam.
Arka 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 arka. Heaven.
Abi tam tersi olmadı ama bak. Kim açtım bak, saygımdan bak bir şey demiyorum vallahi bak.
Daha ne saygısızlık yapacaksın oğlum? Q'yle demeye çatıp duruyorsun bana.
Sana, Allah için
Lan bağırma lan bana. Sus lan. Sesini yükseltme. Abinle düzgün konuş. Sus lan. Konuş demeden konuşma. Sus. Gülme lan. Lan ciddi bir şey konuşuyoruz burada, gülme.
İnanılmazsın sen var ya.
İzin iste konuşmak için.
Ben.
Bu kadar ya. Rabia gibi olun abi şu oyunda. B dedi sustu.
Ciddiyim bu arada.
Spike bende.
Ah be.
Enti enti.
Ne güzel uçuyorsun lan sen.
Değil mi kanka? Lego Hava Yolları. LYH.
Hayatın birinin hayatına böyle girsem ne yapabilir acaba?
Yok ederim onu.
Keşke biri girse hayatıma öyle.
<laughs> Aga be. Geç kanka gireyim base'e geç uçuyorum uzaktan.
Bir düşman kaldı.
Oy.
100 hala.
Okey.
Galiba. 91 vurdum. İçeride. Birisi Bey'in oynaması lazım çok. Çok iyi. İçeride solda. Bu kadar.
Hepsi Mert'in yüzünden. Flash attı, attım öldü. Atladı bir tane.
Oy! Oy! SLL. SLL.
Esmesi yok.
SLL.
Çaldım. Hadi bakayım koşuyorum.
Ya bu yetmedi. Ver lan Ace'i.
Bir dakika, bu adama kim öldü? İnfomuz yok mu abi? Helal.
SLL.
Yakıştırıldı.
Helal Hatice. Bir tane daha
Titriyecekler. Av başladı. Kör ahmaklar. Yok bir şey.
Helal Hatice bu arada.
Side içi olabilir bu arada.
Short short. Lamba bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Fuck!
Çok iyi.
Bravo.
Thank you.
Bravo.
Smoke alıyorum bazen.
B'ye Heaven'dan geliyorlar zaten ya buradan.
Yine aynı taktik, yine aynı taktik.
Yine aynı taktik.
Geliyorum
Vuracağım bu sefer.
Ben de buradayım şu an. Çok iyi, tamam, GG. Çok iyi GG bir oyun.
Sağ ol Ace.
Ama o buradaydı. Alt tarafındaydı. Sudan gelirse gelir. Elinize sağlık beyler.
Bak bak.
Üf. Çok iyiydi ya.
Kazandı.
Oy! Ananı sikeyim.
Girdi girdi, side'a girdi.
Side'da ultisi açık. Bunun klibini alsın biri. Vurdum.